Merhaba gençler, bugün sizlerle birlikte Bedwars oynayacağım. Şu an zaten ekranda gözüküyor. Ekrandaki Bedwars. Gençler, kaydı durdurarsam abi şey oluyor. Ekran bozulabilir bazen. O yüzden videoyu lazım durdurayım. Bazen bazen. Çekil. Bu mavili şimdi ne yapıyor? Onu söyleyemedim. Bunu aşağı düşüreceğim. Bu bağlı. Bu bağlı adam. Oha lan. Kafam şaşar. Kafam döndü lan. Şimdi gençler, sizler birlikte bu mavileri yol uzatmalıyız. Allah. Yani altın setli. Herkes abi hileli ya. Bak ya, bak bak. Adam mısın? Ne ne dur. Bir yata. Ne ne? Abi nasıl vurdu o hile? Dur Raşbi Raşbi. Bence de Raşbi abi, o beni nasıl vurdu? O yukarıda değildi ki. Abi hile. O maviyi öldürersek abi kralız. Şu an ona musallatım ki. Hangisi öldürdü ki beni, onu da bilmiyoruz. O yüzden tehlikeli olabilir. Git, git, git. Git dedim mi gidersin öyle. Yok almış eşyalarım ya. Hı. Lan. Adam, adam aşağı düştü. <laughs> Bizim arkadaşmış o. <laughs> Onu tanıyamadım. Bir tek başıma bir mavi takım halletmek. O kadar değil. Şeyde gelmemiş olabilir. O yüzden gene yay yaptım. Çünkü şey de olabilir. Aa, deminkiler sarıydı. Dur şimdi ok. Kanka sen gelmeden biz yendik adamlar. Dün gençler. Adam hesapta geç kaldı. Buradan sümük müdür nedir onu yaptım. Ha, iki tane mi veriyor? Tamam. Şimdi sizlerle birlikte ee, nereye mi gideceğiz? Nereye rushlayacağız? İlk önce kazma. Altın. Bakın. Desenli de var. Desensiz de var ama ben desenli daha çok beğeniyorum. Sandıktan çıkardım. Aha yellow. Yellow sarı. Aa, sarılar kaybetmiş bak. Ben demin kişisini düşürdüm. O adam aslında kaybetmiş. Benim dedim bu niye doğ doğmadı hala. Hala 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 hala. Adamlar meğer ölmüş. Tamam, greenler bir uzatsın. Kırmızı takım kaldı şimdi. Kırmızı takımı ezme zamanı abi, sık. Sık sık sık. At at at. Tamam, şimdi rush yapacağız. Çekilin gençler, çekilin gençler. Asif hiç. Bu bir şey atarsa bizi tehlikeye sokuyor. Vallahi. Ne tehlikeye sokuyor? Önüne geçerseniz bir de patladı ama beni patlatamayacak. Rush bir yapayım. Ee, beni yenemeyecekler dedim, yenecekler. O Sifiç ne oluyor? O si, o Sifiç. İyi, ben bu şeyleri yalnız başıma öldüreyim ma. O si, o Sifiç. Bu şeyler beni öldür. O Sifiç. Kaçacağım mı ben, ne yapacağım?
Bir tık kaçmayacağım. Adamları öldüreceğim. Böyle böyle böyle. He he. Al itemları al. Al Allah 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 Allah. Ey bunlar hile abi, adamları öldürdük, hala eşyaları var. Bu nasıl iş? Abi hile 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 hile. Adamları hile, adamları bildir, adamları hildir. Hildir ne? Adamları bildir, adamları bildir. Ama bildiremeyiz ki. Abi son kristal. Kristal diyorum. Of, emerald. Emerald. Oh, on tane. Uy, on tane oldu. Koş, koş sarılara, koş, koş, koş. Gençler hemen elmas set yapacağım. Hadi ya kilit. Abi öldüremeyeceksiniz. Ben geleceğim diye öldüreceğiz onları. Bizim takım iyice mallık. Durun ya. Of. Tam bir görünmezlik iksiri. Aa, zıplama rol mü? Zafer mi? Gençler video bu kadardı. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.